Kanalımıza hoş geldiniz. Bundan önceki dersimizde Bohr atom modelinden bahsettik. Yörünge kavramından bahsettik. Heisenberg belirsizlik ilkesiyle Bohr atom modelinin geçersiz olduğunu belirtmiştik. Bu dersimizde atomun kuantum modeli hakkında bilgi vereceğiz. Modern atom teorisi bu atomun kuantum modeli bulut modeli olarak tanımlanır. O tarihsel süreç içerisinde Louis de Broglie elektron gibi taneciklerin ancak dalga özelliğini gösterebileceğini öne sürdü. Daha sonra ise de Broglie'den bağımsız olarak Schrödinger elektron gibi küçük taneciklerin hem dalga özelliğini hem de tanecik özelliğini birleştiren matematiksel bir denklem türetti. Schrödinger denklemlerinde elektron gibi küçük taneciklerin kütle olarak ifade eden tanecik davranışı ile yine dalga fonksiyonu psi dediğimiz dalga davranışını birleştirerek bir matematiksel denklem türetti. Elektronun bulunma olasılıkları olduğu bölgelerden bahsedebiliriz. Yani kesin yörüngelerde dairesel bir yol çizer diyemiyoruz. Bu sebeple tanımımızı yaparsak modern atom modelinde elektronların atom içerisinde bulunma ihtimallerinin yüksek olduğu bölgelere orbital veya elektron bulutu tanımı yapıyoruz. Artık atomun kuantum modelindeki orbital Heisenberg belirsizlik ilkesine göre elektronun konumu hakkında kesin bilgi vermez. Yani bu modern atom modelinde artık elektronun çoğunlukla nerede bulunabileceğine ilişkin olasılıklardan artık bahsedebiliriz. Şimdi şeklimize baktığımız zaman Bohr atom modelinde yörünge kavramından bahsettik. Atomun kuantum modelinde buradaki koyu mavi bölgeler bulunma olasılıklarının yüksek olduğu bölgeleri ifade ediyor. O zaman biz Bohr atom modelindeki yörünge kavramıyla kuantum modelindeki orbital kavramının arasındaki farklara bakalım isterseniz. Şimdi yörünge kavramı Bohr atom modeline göre gerçekleşir. Ancak orbital ise atomun kuantum modeline göre olan kavramlardır. Şimdi yörüngede elektronun düzlemsel hareketini temsil eder. Ancak orbitaller elektronun 3 boyutlu hareketini temsil ediyor. Yani siz burada X doğrultusu, Y doğrultusu ve Z doğrultusu dediğimiz 3 boyutlu hareket. Yörüngelerin şekli daireseldir. Ancak orbitaller farklı şekillere sahiptir, farklı çeşitlere sahiptir. Bundan sonraki derslerimizde bu orbital çeşitlerini S orbitali, P orbitali, D orbitali şeklinde ve F orbitali şeklinde çeşitlendireceğiz. Bunların şekilleri farklı dedik. Mesela diyelim ki S orbitali sadece küresel bir yapıya sahip, şekline sahip. İşte P orbitalin şeklini şöyle şu şekilde çizimini gerçekleştireceğiz. Şöyle Y doğrultusuna düşünürseniz eğer D orbitalini işte bunların dört yapraklı olacak şekilde bir dahaki dersimizde şekillerini çizmeye çalışacağız ve anlatacağız. Demek ki bu elektronların bulunma olasılıklarının olduğu bölgeler çeşitli şekillerde yerini alıyor. Peki devam edelim şimdi. Her yörünge belirli bir enerji düzeyiyle temsil edilir. Ancak orbitaller her enerji düzeyinde farklı orbitaller bulunabilir. Yani senin birinci enerji düzeyinde S orbitali, ikinci enerji düzeyinde hem S hem P orbitali olacağını söyleyeceğiz ilerleyen derslerimizde. Elektronların yörüngelerde izlediği yolların dairesel yol olduğunu belirtmiştik. Ancak orbitaller bölgelerden bahsedebiliyoruz. Elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bir bölgedir. Her yörüngede yalnızca belli sayıda elektron bulunurken orbitallerde en fazla sadece 2 elektron yer alabilmekte. Ve böylece atomun kuantum modelinde artık tek bir elektronun bir hareketini tanımlayabilmeniz için 3 koordinat sisteminden 3 boyutlu hareket demiştik. 3 koordinat sisteminden yararlanıyoruz. Aynı zamanda bu dalga fonksiyonları N, L, ML olmak üzere 3 kuantum sayısıyla karakterize edilebilir. Bunu şöyle düşünün. Siz bir ev adresi vermeniz gerektiğinde nasıl bulunduğunuz yerin mahallesini, sokağını, caddesini, apartmanınızın ismini belirttiğiniz takdirde konumunu belirtmiş oluyorsunuz. Kuantum sayıları işte bu N, L ve ML'lerle elektronun atom içerisindeki konumunu belirlemiş oluyor. Yani sen bir elektronun bulunma olasılığının olduğu bölgeyi söyleyebilmen için bu kuantum sayılarını mutlaka belirtmen lazım. Aynı sizin oturduğunuz evin adresini verdiğiniz gibi. Demek ki elektronların da aynı şekilde bu kuantum sayılarıyla bulunduğu bölgelerin konumlarını ifade edebiliriz. Birinci soruyla başlıyoruz. Atom modelleriyle özleştirme yapıldığında modern atom teorisi modelini tanımlamak için yukarıdaki kavramlardan hangisini kullanmak en uygun olur? Biliyoruz ki atomun kuantum modeli bulut modeli olarak tanımlamıştık ve burada geçerli olan, şurada bir bulutu gördünüz. Pimpon topu olmaz, üzümlü kek olmaz, gezegen sistemi olmaz, güneş olmaz ve burada doğru cevabımız bulut modelidir diyoruz. Dördüncü sorumuza geçtiğimizde elektronların atomda bulunma ihtimallerinin yüksek olduğu hacimsel bölgeler, bulunma ihtimallerinin olduğu bölgeler tanım olarak orbital adını vermiştik. Kuantum sayıları hayır. Kuantum sayıları hatırlıyorsanız elektron gibi küçük taneciklerin bu kuantum sayıları konum belirliyordu. Kabuk enerji düzeyleri demek zaten enerji katmanı. Yörüngede aynı şekilde Bohr atom modelinde tanımlamıştık. Elektronun Dairesel yollarla çizdiğini, yörünge şeklinde çekirdek etrafında dolandığını söylemiştik. Yukarıda verilen elektronların atomda bulunduğu bölgelerle ifade edilen ifadelerden kaç tanesi doğru kabul edilebilir? Şimdi şu tanımı bakarsak altını çiziyoruz. Elektronların atomda bulunduğu bölgeler. Bu bölgeler orbital olarak tanımlanır. Şimdi orbitallerin özelliklerini hatırlayalım ve yargılarımızı buna göre hangisinin doğru hangisinin yanlış olduğunu belirtelim. Elektronun 3 boyutlu hareketini temsil eder. Evet, orbitaller 3 boyutlu şeklinde zaten şekillerini çizmek zorundayız ve bunların düzlemsel değil 3 boyutlu olduğunu belirtmiştik. Farklı şekillere sahiptir. Evet, bunlar küresel ve çeşitleri de farklıdır demiştik hatırlıyorsanız. S, P, D ve F şeklinde orbitalleri çeşitlendireceğiz. Çekirdek etrafında yörüngelerden oluşur. Arkadaşlar bu yörünge kavramı da Bohr atom modelinde geçiyor. Orbitalle ilgisi yok. Yine orbital olarak adlandırılır. Evet, soruda bize verilen elektronların atomda bulunma ihtimallerinin yüksek olduğu bölgeler orbital olarak adlandırılır. Her orbitalde en fazla 2 üzeri 2 elektron bulunabilir. Hayır, burada sadece 2 elektron bulunabileceğini belirtmiştik ve bu yargımız yanlış. Burada 3 tane yargımız doğru kabul ettik. 5. sorumuzda yukarıda verilen ifadelerle ilgili doğru ve yanlış olarak yolları sıralandığımızda aşağıdakilerden hangisi doğru olur? Schrödinger dalga özelliğine sahip elektronların genel davranışlarını ifade eden matematiksel bir denklem geliştirmiştir. Bunu hatta bu denklemde M kütle ve psi dediğimiz şöyle bir şekil oluyor arkadaşlar, belirtiliyor. Psi dediğimiz dalga fonksiyonlarını anlatan matematiksel bir denklem geliştirdi. De Broglie elektronların dalga özelliğini gösterdiğini öne sürdüğünü yine doğru kabul ediyoruz. Hidrojenin bir elektronu için yük bulutu atom çekirdeğine yakın bölgede en yoğundur. Hidrojenin sadece bir elektronu vardır ve bu elektron bulutu çekirdeğe yakın olan bölgelerde daha yoğundur arkadaşlar. Doğru. Kuantum sayıları elektronların enerji düzeyindeki hızını belirlemez, konumunu belirler diyoruz. Buradaki hız olayı hatalıdır. O zaman bizim birinci, ikinci ve üçüncü yargılarımız doğru. Ancak dördüncü yargımız yanlıştır. Yani burada Edirne şıkkını işaretliyoruz. Şimdi gelelim üçüncü sorumuza. Yukarıda Heisenberg belirsizlik ilkesi yukarıdakilerden hangisini geçersiz yapmıştır? Elektronun tanecik olduğunu, nötronun yüksüz tanecik olduğunu, Heisenberg belirsizlik ilkesi deyince Bohr atom modelini geçersiz kıldığını söylediğimize göre yine Bohr'un yörünge kavramının geçerliliğini kaybetmesine neden olmuştur. Geçersiz yapmıştır. Diğerlerini doğru kabul etmiyoruz arkadaşlar. Heisenberg belirsizlik ilkesi dediğimizde bunu Bohr atom modeliyle bağdaştırıyoruz ve yörünge kavramını geçersiz yaptığını söylüyoruz. Buradaki doğru cevabımız direkt Ceyhan. Evet arkadaşlar, bir dahaki dersimizde kuantum sayıları ve orbitaller arasındaki ilişki konusunu işliyoruz. Ne diyelim, dersimiz bitti. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın. Tüm başarılar sizin olsun inşallah. Ve ne diyoruz? Her şey gönlünüzce olsun. İyi günler diliyorum.